Ola ne geçti.
Ne geçti ya bak kulağa ya sana.
Hani kulağı hani ve cevek cevek.
Ev geçti.
Mi dena konu.
Ev geçti. Bir sene evladı. Aha.
Kir cevhe.
Her yer. Saz be. Ama şu kadar da bir dikkat.
Eyvah eyvah eyvah.
Ev ev aşma.
Eyvah eyvah.
Bravo be. Aha. Belda, halda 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 halda. Halda ha. Aha.
Vaka şivi ananas.
Ah, Novovi zerekeki.
Tadı çok gele suluye, gele hoşa. Keyfa meriv jî xoş dike.
Bu yeni karpuz çeşidi e, ben e, 4 yıl önce tohumunu İran'dan getirttim. Her sene bir iki sıra ekiyordum. Rekolte yoktu. Verim azdı. E, bu sene e, değişik bir yöntem yaptım. E, çekirdeklerini fide yaptım. Fide yaptıktan sonra biraz daha rekolte yükseldi. Şu anda 5 dönüme yakın ektim. Bundan sonra Allah'ın izniyle artık onu e, yükseltmeyi düşünüyorum.
Bismillah sağ
Sıkıntı yok.
Baksa bura nas na.
Ben Dikkat.
Bura bizan
Maşallah maşallah abi.
Maşallah maşallah.
Aşırı getir şimdi röportaj var.
Maşallah abi maşallah.
Ya çok sulu.
İlk defa yiyoruz. Çok güzel bir şey.
İlk defa yiyorum. E, vallahi tadı çok güzel. Biraz böyle tro- tro- e, tropikal bir kokusu var. Koku var ama çok güzel sulu.